Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde yay burçları neler bekliyor olabilir? Bir bakalım. Enerjimize dileyen herkes dahildir. Ve Kupa Kraliçesi. Su grubundan biri olabilir ya da duygusal hayatımızla ilgili çalkantılı bir süreçten genel itibariyle geçiyor olabiliriz. Kalp kırıklıkları, alınganlıklar, bunlar zaman zaman gündeme geliyor olabilir arkadaşlar. Evet, bak şimdi önümüzdeki günlerde ben şöyle düşünüyorum. Biraz kırılgan ve hassas bir süreçten geçeceksin. Ve özellikle örnek veriyorum geçmişte yaşadıkların. İşte yediğin kazıklar, birilerinin seni aldatması, belki ihanete uğramışlık duygusu. Bunlar biraz zaman zaman ya burayla ilgili biraz toparlamakta zorlanabilirsin sevgili yay burçları. Bununla ilgili bir başlangıç evet bir şekilde gelecek ama ya da şöyle düşün, bir başlangıç yapıyorsun ama geçmiş tekrar ben buradayım diye hatırlatıyor. Ve o başlangıcı o yüzden tam verimli yapamıyorsun. Çok küçük ilerliyorsun, yavaş ilerliyorsun. Geçmişteki bir şeylere dediğim gibi bir kırılganlığa, geçmiş çok uzak geçmiş olması da şart değil bu arada. Birazcık böyle bir oralara meyletme şeyin var sanki sevgili yay burçları. Ve bu senin tam anlamıyla burayı aşmakta biraz zorlanıyor gibisin. Hani bu tamamen geride kaldı. Bu gelecek bu başlangıç sana ama biraz zor gelecek. Biraz geç geliyor gibi. Ya da biraz küçük ilerliyor gibi. Çünkü dediğim gibi bu şeyler adeta bazen olur ya öyle durup dururken hayatımız iyidir, neden olmasın kidir, çok şükürdür ama illa geçmişteki bir şeye takılı kalırız. Birazcık bu enerjiler gündeme gelebilir gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Bu enerjilere duygusal açıdan özellikle dikkat etmenizde fayda var. Biri sana ihanet mi etti? Kendi kaybı. Öyle düşün. Tabii kolay değil biliyorum ama. Evet, şimdi kehanet desteleri ve tarot kartlarını bir kombin halinde yorumlayacağım devamında. Öncelikle şu desteden 5 tane kart almak istiyorum sevgili yaylar. Yay burcu için Şimdi burada özellikle tabii ki bu genel anlamda insanlarla iyi ilişkiler kurabilmek, gayet hani sosyal ilişkilerimizi devam ettirebilmek ya da herhangi bir şekilde aramızda duygusal bir bağın olduğu, illa romantizm olmak zorunda değil. Kişi ya da kişilerle belki iletişim kanallarının tıkanması, biraz burada bir kendimizi sıkışmış hissetmek gibi bir durum olabilmekle birlikte azımsanamayacak bir kısmımız ve daha çoğunluğumuz için aslında şöyle söyleyebilirim, bir yani romantizmle ilgili, flört enerjileriyle ilgili birazcık böyle bir sıkışmışlık duyguları var. Sanki şey var arkadaşlar, evet birilerine karşı bir şeyler hissediyoruz, romantik duygularımız var, örnek veriyorum romantizmden gitmek gerekirse. Ama bir yandan da bir sıkışmışlık duyguları var. Şu kılıç sekizlisine bir kart alacağım. Büyük Arkana Ay, özellikle karşındaki kişi sana adım atmakta gelgitleri söz konusu olabilir. Örnek veriyorum, sen daha çok istiyorsundur, daha çok açıksındır ya da daha cesursundur. Karşı taraf böyle bilemedim, hani bir sıkışmış enerjiler, böyle bir ilerlemekte zorlanma. O yüzden çok çok yavaş ilerleme gibi bir süreç olabilir gibi gözüküyor. O daha temkinli, daha ayakları yere basan biridir ilişkilere bakış açısında. Sen birazcık daha belki de ondan bir tık daha romantik yaklaşıyor olabilirsin ya da daha denemeye hazırsındır. Karşı tarafın biraz tereddütleri olduğu için çok yavaş ilerliyor olabilir. Şu ay kartına bir kart alalım. Tılsım altılısı. Bak burada duygular karşılıklı fakat biri sana gelme konusunda sevgili yay burçları biraz yavaş. Ama dediğim gibi belki de bu kiminiz için herhangi bir duygusal ilişkinizle ilgili de olabilir. Seninle konuşmak istiyordur ama ne bileyim gururdan gelemiyordur. Birinin sana romantik hisleri vardır ama belki nasıl tepki vereceğini bilmiyordur. Partnerinle küsmüşsündür. Her an sen barışmaya hazırsındır ama o birazcık böyle bir gelgitleri vardır. Ne bileyim gururu ve senin aranda sıkışmıştır. Biraz böyle bir flörtün önünde biraz böyle bir pürüzler var gibi gözüküyor. Bu flört ya da karşılıklı paylaşım bir şekilde olacak ve yaşanacak gibi fakat biraz yavaş gelecek gibi arkadaşlar. Çünkü özellikle karşı taraf çok temkinli gibi. Bu flörtü hissedeceksin. Karşılıklı bir konuşma, paylaşım, birbirinize bir adım evet olacak, bir alma verme durumu olacak ama biraz yavaş gelecek bu. Biraz beklemen gerekecek tabii ki eğer istersen sevgili yay burçları. Patika diyebiliriz buna.
Büyük Arkana İmparator, Kılıç Kraliçesi, Kılıç Şövalyesi. Şimdi burada arkadaşlar senin bir yolun var, tamam mı? Ve bu yolla ilgili otorite konumundaki kişilerden sana bir teklif ya da haber gelecek gibi. Fakat sen burada birazcık şey olabilirsin. Yani bir dakika, güzel bir teklife benziyor ya da şöyle şöyle böyle bir kurumdan geldi. İnanabiliyor musun? Şurası beni aradı. Hani diyebileceğin bir enerji olabilir. Fakat burada böyle bir hızlı haberleşmeler olacak gibi gözüküyor ve sen bunu bir değerlendireceksin. Şu imparatoru bir kart alacağım arkadaşlar. Tılsıması. Bak sana çok güzel yeni bir başlangıç teklifi geliyor. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili sevgili yay burçları. Ve burada mantık çerçevesinde bu durumu değerlendireceksin. Biri ya da birileriyle karşılıklı oturup hani şöyle düşün, şartlarınızı konuşmak gibi düşün. Sen diyorsun ki 3 lira isterim. O da diyor ki tamam, yolumuz servisimiz de var. Aynı buna benzer bir konuşma. Ve bu konuşma neticesinde sen yeni bir yola çıkıyorsun sanki. Yeni bir başlangıç yapıyorsun. Böyle bir enerji. Ve bu başlangıç belki ilk etapta o ormana gittiğinde tam olarak başaracak mısın, seni nereye götürecek belki bilmiyorsun ama çok büyük gelecek vaat eden bir başlangıç arkadaşlar bu. Küçük gibi gözüken ama senin önünün açık olduğu bir başlangıca doğru sanki ilerliyorsun. Dediğim gibi bunun konuşmalarını yapıyorsun. Şartlar ortaya koyuluyor. Mantık çerçevesinde bir takım konuşmalar yapılıyor. O imparator konumundaki kişiyle birlikte sevgili yaylar. Üçüncü sıraya bakalım. Yay burçları için. 12, 13, iki büyük arkanamız, ardışık sayılar peş peşe. Ve üçüncü bir arkanamız var. Büyük arkana yine münzevi kartı. Şimdi burada şey var arkadaşlar. Biri ya da birileri seni değerlendiriyor. İki tane bakın artık sanık ya da tanık neyse artık hakimin önünde duruyorlar. Bir şeyler anlatıyorlar. Savunma yapıyorlar. Hakim de onları değerlendiriyor. Ve bak burada asılan adam kartı var ve münzevimiz var. Biri seni değerlendiriyor. Biri ya da birileri. Tamam mı? Ve önümüzdeki günlerde hayatında senin açından büyük bir değişim ve dönüşümün kapılarını açacak, seninle ilgili büyük kararlar veriliyor gibi gözüküyor önümüzdeki günler için sevgili yay burçları. Hemen buna bir kart seçmek istiyorum. Ölüm kartını alacağım arkadaşlar.
Büyük Arkana Mahkeme. Bu kartın geleceğini biliyordu. Bak, bu verilen karar senin için her neyse, kiminiz için hatta bir ikinci şansı bize anlatıyor olabilir. Şöyle düşün, işten çıkarılmışsındır, patron tekrar gel bizle çalış der. Kiminiz için böyle bir durum da olabilir. Sadece örnekten gidelim ama geneliniz itibariyle bu gelen karar, seninle ilgili verilen karar her neyse sende bir yükseliş, çok büyük bir değişim dönüşüm, ayağa kalkma, belki de bir anka kuşu gibi küllerinden doğmanı sağlayacak. Kiminiz için hatta bu gerçek anlamda yürüyen bir mahkemeniz olabilir ve bu yürüyen mahkeme hukuki bürokratik süreçlerle ilgili de yine beklediğin lehine kararlar, senin açından şanslı kararlara varabilir gibi gözüküyor hakim sevgili yay burçları. Böyle bir enerji. Evet, devam edelim. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Bu karar her neyse çok olumlu bir karar olacağını düşünüyorum. Onu ayrıyetten tekrar belirtmek isterim. Değnek şövalyesi, kupa sekizlisi. Şimdi senin uzak durup ya da sen uzaklaşmış olduğun ya da gelmesinin belki de imkansız olduğunu düşündüğün bir haber ama güzel bir şekilde sana geliyor. Şöyle düşün arkadaşlar, biriyle ayrılmışsındır. Sadece bir örnek vereceğim. Aranıza mesafeler girmiştir ve sen onun yazması için dua ediyorsundur. Ve o sana gelebilir. Bak, üzerinde baskı var, yük var, stres var. Bu haberin gelip gelmemesi seni endişelendiriyor. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Böyle bir elin yüreğinde bekliyorsun. Ya da bu gerçekten uzaklardan gelecek. Belki de bir şehir dışı, yurt dışı ile ilgili bağlantılarla ilgili beklediğin, tedirgin bir şekilde beklediğin bir haber olabilir. Evet işte kabul edildiniz, evet işte vizeniz çıktı. Hani bunun gibi bir şey sanki arkadaşlar. İşte o haber seni rahatlatmak üzere ve şu bir tedirgin bekleyişten kurtarmak üzere önümüzdeki günlerde hızlı bir şekilde geliyor gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Hemen şu değnek şövalyesine bir kart alacağım. Kılıç onlusu. 10 sayısı çok önemli. Ya bu nasıl bir şey biliyor musun? Sevgili yay burçları. Yani sanki sen umudunu yitirmişsin, yere düşmüşsün. Bak burada da taşıyamıyorsun. Burada da yerden kalkamıyorsun. Burada bir endişeli bir şey var. Ama o geliyor sana. Bak değnek şövalyesi geliyor. Yola çıkmış geliyor. Ve seni ayağa kaldıracak. Böyle bir şey sanki. Şöyle düşün.
Yani hastalıktan örnek vermeyi sevmiyorum ama bir süre sağlığından mahrum kaldığını farz et. Allah herkese şifa versin. Onunla ilgili güzel bir haber olabilir. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji arkadaşlar. Buna hemen ben bir kart daha seçeceğim. Çünkü çok önemli bir konu olarak görüyorum açıkçası burayı. Bak kılıç dokuzlusu. Sen bayağı endişelisin ya. Bunu bayağı kafaya takıyorsun. Yani tam da böyle kartın şeyi geldi arkadaşlar yan yana. Endişelisin. Herhalde İngiltere beni kabul etmeyecekler. Herhalde ne bileyim işte acaba kötü bir şey mi diyecek bana? Aa, benimle konuşmak istediğini söyledi. Buluşalım dedi. Acaba kötü bir şey mi söyleyecek? Böyle bir şey var sanki. Ama ben bunun içeriğinin, bakın ilk kafadan değnek şövalyesi geldi. Kötü olacağını düşünmüyorum. Ama sizde kötü olacağına dair ya da kötü bir gelişme olacağına dair ya da o beklediğiniz haberin hiç gelmeyeceğine dair sizde bir tedirginlik var. Bir korkular var gibi. Böyle bir enerji. Ama senin rahatlatıcı haberin geleceğini düşünüyorum sevgili yay burçları. İlk çıkan değnek şövalyesi kartıyla. Son sıraya bakalım. Şimdi burada evlilik diyor ama tabii ki biz evliliği anlaşmalar, sözleşmeler olarak alıyoruz arkadaşlar. Tabii ki kiminiz için gerçek anlamda bir evlilikten, tabii ki bir ilişkiden de bahsediliyor olabilir. Hemen bakalım. Yay burcu için. Güzel bir başlangıcım var bir kere. Evet, iş, para, eğitim, kariyerle ilgili özellikle. Değnek kraliçesi. Bak bir de son seni temsil eden bir ateş kartımız geldi. Bir ateşimiz var, bir tılsım, bir de kılıcımız var. Önümüzdeki günler arkadaşlar, özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatında yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler ki bu anlaşmalar ve sözleşmeler öyle ki senin hedeflediğin, bunun olmasını gerçekten istiyorum dediğin bir şey gibi, bir enerji gibi. Şu değnek kraliçesine bir kart alacağım. Tılsım beşlisi. Sanki şöyle düşün. Maddi işten çıkarıldın. İşten çıkarılınca ne oluyor? Tabii ki bu senin ister istemez maddi durumunu bir şekilde en azından bir süre ne yapıyor? Olumsuz etkiliyor. Ama sen diyorsun ki ya ben bunu halledeceğim. Böyle gidemez. Böyle parasız bir şekilde hani hayatımı sürdürmem zor olur dediğim bir enerji sanki. Ve bir şeyle ilgili bak sanki seni buradan şuradan çıkaracak yeni bir meşguliyet geliyor sana. Yeni zafer dolu bir başlangıç. İşte burada bunların özetinden şunu anlıyoruz. Seni para olarak çektiğin sıkıntılardan özellikle çıkaracak yeni bir iş anlaşması, yeni bir sözleşme durumu ve güzel zafer dolu yeni bir başlangıç durumu söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Bu kıtlık enerjisine son verecek şekilde sevgili yay burçları.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.